Abdesti bozan şüphe nedir? Sual. Hanefi'de ve Maliki'de abdesti bozan şüphe nedir? Hangi şüpheler abdesti bozmaz? Abdestinin bozulduğunda şüphe eden veya abdestli olduğunu unutan kimse, daha sonra abdestinin olduğunu hatırlasa, yine önceki şüpheden dolayı abdesti bozulmuş olur mu? Cevap. Daha sonra bozulmadığını hatırlarsa, Maliki'de de bozulmamış olur. Hanefi'de abdest aldığını bilip, sonra bozulduğunda şüphe ederse, abdesti var kabul edilir. Abdesti bozulduğunu bilip, sonra abdest aldığında şüphe ederse, abdest alması gerekir. Maliki'de abdest alıp almadığını hatırlamazsa, abdesti yok kabul edilir. Daha sonra abdesti olduğunu hatırlarsa, yine abdesti var demektir. Yani abdesti olduğunu unutmak, abdesti bozmuş olmaz. Yine Maliki'de abdestini bozup bozmadığını kesin olarak bilemiyorsa, şüphe içindeyse yeniden abdest alması gerekir.